Nerede hak veririm? Nere için söylenseydi? Biz bu televizyonda buralardan çağrı yaptık, nitekim oldu. Bu Van'da e, Muğlalı, meşhur Genelkurmay Başkanı ne Muğlalı'ydı? Onun orada kaçakçılık yapan, ya basit yani işte evin geçimini, idaresini bölge halkı hep böyle kaçakçılık şeyiyle, Güneydoğu'yu da ben bilirim son yirmi sene öncesine kadar bütün Güneydoğu Anadolu insanları Irak ve Suriye'den kaçakçılıkla geçinirlerdi. Güneydoğu vilayetlerinin o çarşılarının isimleri vardı. Halep çarşısı denirdi mesela. Yani oralarda gümrük falan şeyi azdı. Tabak, çanak, sigara, şu bu falan, ıncık, cıncık, boncuk vatandaşlar giderlerdi, alır gelirlerdi. Bu kaçakçılık terör döneminde de devam etti. Hatta kırk civarında çoluk çocuk vatandaşımızı kaybettiğimiz bir olay var. Durmadan da pişirilip pişirilip şeye geliyor. Hala yani bölge halkı ondan geçiniyor. Oradaki insanlar da yani o Van'da, Van Erciş'teki o kırk kişi kaçakçılık yapıyorlar şeyden. Bunlar şikayet edildi, tutuklandı. Mahkeme bunları mahkeme etti. Mustafa Muğlalı.
Mustafa Muğlalı.
Heh, mahkeme etti ve bunları serbest bıraktı. Yani bir suç yok yani. Üç tane boncuk boncuk işte almış getirmiş. Bütün bölge halkının yaptığı şey. Mustafa Muğlalı asker o dönemde orada. Ondan sonra nasıl siz bunları serbest bırakırsınız diye askerleri gönderdi, evlerinden toplattı. Götürdü orada bir derede mahkeme etmeden kurşuna dizdi. Ve o yirmi sekiz Şubat sürecinde bu ülkenin ahmakları, yani Türkiye'ye adeta düşmanlık edercesine, bakın Türkiye'de bir bölücü hareket var değil mi? bin dokuz yüz seksenlerden itibaren bir P K K şeyi var. Ondan sonra a ülke bölündü, ayrı bir Kürt devleti, şudur budur, kavga, gürültü, bu kadar şehit verildi. Karşı taraftan bu kadar insan hayatını kaybetti. O Güneydoğu şehirleri bilmem ne etti. Bu adamlara yani arının kovanına çonak çomak sokmak gibi o yirmi sekiz Şubat'taki askeri hegemonya döneminde götürüldü oraya bir kışlaya Mustafa Muğlalı adı verildi.
Yürek hoplatmak.
Şimdi kardeşim derdin ne? Derdin ne? Hani demiş ya, akılsız dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Sen bu Kürtlerle bir arada yaşamak istiyor musun, istemiyor musun?
Sen bu ülkenin bir parçasının kopmasını istiyor musun, istemiyor musun? İstemezsin, biliyorum. Ya bu adamlarla bin senedir bir arada yaşıyorsun. Kader birliği etmişsiniz. Yani birleştirici şeyler söyleyin. Bu kan dursun, şu etsin, bu etsin.